Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, uzun bir aradan sonra ilk kez bir oyunla karşınızdayım. Swamp Attack iki çıkmış. Onu da yani ben de D G S'den çıktım. Çok oldu yani. iki hafta falan oldu ama yine de evet, bakalım nasılmış. Down bas diyor, üstüne diyor. Going crocodile. İyi güzel lan, bir de böyle şey yapmışlar. Tak tak indirdik. Lan doldurmuyor şeyleri, fişekleri doldurmuyor. Kritik hasar falan dedi lan. O nasıl oluyor? Kritik hasardan mı göndermişler? Evet, üç tane ateş böceği. kırk sekiz tane para. Para değil mi? Arkasında çünkü şey vardı ya. E, krokodil işte. Bundan. otuz dört tane şey aldık. Shop'a gidelim. O beleş. Ne güzel, bizim adamı geliştireceğiz sanırım bunlarla. Bu ne? Ha, güçlendirme sandıkları. Başka? Beleş. Resources, Defense, Kuzen, Kuzen Roy. <laughs> Upgrade'ler, bir de skinler varmış. Skin ne yapayım lan ben? Oyuna skin de geçmişler ya. Family. Ha, oradaki amca amca bir şeyler bir şeyler vardı önceki oyunda. Ama bu ne? Biz bunu bir upgrade edelim. Ha, atlattıkça yeni silahlar kazanıyoruz. Güzel. Bu ne? Ben bu iğneyi istiyorum ya. Mutant. Bir dakika, Joe mu? Yeni bir şeyler diyordu da. Ne? Big dinamit, büyük dinamit. Harbi ama yani level atladıkça artık geliyor. Ama neden dört tane var? Bak güzel. Direkt yani beleşe veriyor. Be parayla almak yerine. F Scott. Biri de kalmış. Bonuslar yok.
Ruhlar sağla. Ruhlar alarak böyle dinamit atabiliyorsun. Adamları da bayıltıyormuş bak, güzel. Güzel fikir vermişler. Mosquito. Bas. İndirdim adamı. Bu sefer yani bu şekilde bir şey yapmışlar. Şey yerine. Bu da abanıyor lan bildiğin. Bu nasıl şans arkadaş ya. Her türlü yani. Harbi ya, bunlara baksana yani. Fire rate'leri harbi yani çok hızlı yapmışlar. Ne güzel, yüz doksan yedi, yüzde üçü nereden kırmışlar lan adamlar? kırk dört adet para ve dört adet de Joe şeyi. Ama adam ismi harbiden Joe'ymuş. Bir şey söyleyeyim mi? Keşke Gumball'ın yedinci sezonunda şey gelseydi, işbirliği gelseydi de Gumball'da Muz Joe var ya. Güzel olurdu harbi. Ama harbi yani bunlar parayla sanırım. Komşu Willy. Willy, Willy. Neyse haydi bakalım geçelim. Boşa sıktık. Boşa sıktığımız için şimdi ben topuğuma sıkacağım ama. Bu oyunda ama harbi yani. Baksana abi bu ne ya? Abanıyorlar bildiğin. Ha canımız, canımız gittikçe onlar azalıyor. Ama harbi bunlar şimdi bir daha bir abanacaklar ya yani ama harbi. Bu sefer onu seçiyor. Her türlü ne bu geliyor Allah Allah. Allah Allah. Al, at abi şuraya bir tane multikili. Ondan bari bonus bonus bir şey. Yalnız abi ben şuraya iki tane şey yapayım şu böcekleri de. Ah dur. İyi güzel dizininden şey geldi. Mermi. Güzel. Kazandık. Üçüncü geldi bu sefer yüzde doksan altı geldi. Harbi bu arada buz yok kostüm gelseydi var ya adama çok iyi olurdu ya. Bir dakika. Ne? Az önce ben onu sıktım böyle basıp. Yoksa bana mı öyle geldi? Ama harbi lan bak ne zaman çıktığına bakacağım bir oyunun. Ben çünkü geçen ay baktım yoktu. Kasım iki bin yirmi dört mü? Nasıl oluyor lan o? Belki ben bulamamışım. Çünkü ben gör, görmedim yani Swamp Attack ikiyi. Hiç görmedim, neyse gidelim.
Haydi bakalım. İnşallah durdurmuşumdur arada. Hiç kontrol etmeden şey yapacağım çünkü. Daha çok mu şey istiyorsun? Bunu al. Premium premium diyor lan bir de. Önce bir sıkalım. Ha, sıkalım. Bir dakika, bu neden azalıyor? Ya harbi ya, bunlar neden bu kadar hızlı vuruyor abi ya? Hop, havadan yakalarım. Ha. Bu sinekleri öldürmem lazım öncesinde. Ya kardeşim bir durun ya. Aman. Sözleşme bu. En kötüsü geldi bence. Tamam lan al. Al lan, attım Mega Bomb. İyi güzel aldık. Onlar şunların şu tipe bak lan. Oo, Joe abi yükseltebiliyoruz. Güzel. Haydi bakalım devam. Top diyor. Boş ver. Rank iki. Upgrade diyelim abi adama. Şimdi bak bir de gülüyor arkadaş ya. A powerful weapon all around. Aha, yeni adam geliyor. Ama harbi keşke şey yapsalarmış ya. Türkçe dil desteği. Tavuk koruma modu. Tamam. Tavuklarıma bir şey yapmayın. Hayatta kalan bence bu, bu bölümde sinekleri şeye göre verecek. Bu tavukların sayısına göre. Vurmayın tavuğuma. Bu. Tamam, bomba geldi. Bomba gerçi bölümlük lan, ben neden atmıyorsam. At birkaç tane abi. Havaya da hiç hasar vermiyor yalnız he. Bomba. Allah abi bu bir. Bu iki, yalnız onu alalım. Ya sinekler gelin lan buraya. Tavuklarıma vuranlar bu timsahlar değil. Abo timsahlar çok vuruyormuş lan.
Harbi vardı, timsahlar çok vuruyormuş. İyi güzel. Tamam aldık. Oo güzel. Welder. Hadi canım. Alev atarı var lan adamın elinde. Joe bir de para işte. Ama harbi. Çok iyi geldi ha. Bildiğin adam alev atar atıyor lan. Acaba adamları biz mi kontrol ediyoruz ya? Günlük şeyler var. Of bak bu bayağı güçlüye benziyor ha. Ben de rastgele bakıyorum ne var ne yok diye. Adam değiştirebiliyoruz. Oo bak yeni adam ha. Taramalıyla sıkıyor. Güzel bak ben bunu daha çok seviyorum. Molotof mu o? Resimde. Abo direkt. Abi bir molotof. İyi güzel, Allah'tan yani her türlü yenileniyor şarjı. Öbür türlü yani işimiz harbiden çok zordu. Welder melder da geliyor, iyi güzel. Adamları yükseltiriz yani. Haydi bakalım. Yavaş o paketi. Ne oluyor lan? Ama diye. Bu ne ya? Kaplumbağa getirmişler. Bence bu karakter bir tank. Ama çok aşırı derecede yavaş gidiyor yani böyle. Doğanın tankı diyor aynen. Tık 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 tık. Bu silah bu sinekler için iyi olmuş. Ha böyle çok. Öbür türlü hızlı koşmaya başlıyor. <laughs> Yapıyorum böyle. Sineğe vuralım.
Bak ama harbi bu güzel. Adamın şarjörü bitiyor, ardından böyle laps atıyor böyle bombayı. Şuraya bir molotof atalım. Bir tane daha molotof. Bir tane daha. <laughs> Oo, molotof geldi. Molotof, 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 molotof. Molotof yakacak adamı. Şuraya bir molotof bombası. Harbi tamam. Aa, yanması bitti. İyi güzel ama harbi yani. O molotof bombası bayağı işe yarıyor ya. Premium eşya olmasa var ya yani. Acaba oyun parasıyla mı satın alıyorum, gerçek parayla mı? Oyun parasıyla vardı alınır yani. Yeni hiçbir şey yok. on dokuz elmasa. Ha, altılı molotofmuş bu. Yalnız on bir şarjör verdiğine göre harbi iyi şey olması lazım. Şuradan mermi atalım. Aa, geliyor. Bu arada bence bu oyunlara şey gelmesi lazım. Dokunduğun yere göre hasar. Mesela o ka kafalarında şey olanların mesela karnına vurunca şey olması lazım. Direkt ortadaki, direkt alttaki camdan gitmesi lazım. Ana camdan gitmesi lazım. Kafaya vurunca şeyden, kaskın camının gitmesi lazım. Ben böyle şeyleri çok seviyorum mesela, böyle detayları oyunlarda. Güzel sıktık yalnız ha harbi. Final. Şuraya bir iki tane molotof atalım. Bir, iki, üç. Sonunda lan. Şarjör bittiydi vallahi, gittiydi üçüncü şey. Oo, streak.
Ama abi ne tipsizler ya bunlar. Welder. Ama harbi ben bu Welder'ı sevdim ha. Taramalı yani. İyi vuruyor. Haydi bakalım. Geldik oyuna. Shop'ta mı lan bu iki? Ben yine bir bakayım ya. Coming soon. Oo güzel ha. Abi yani oyun daha yeni çıktı. Oo bak bu kokuşmuş kokarcalar. Oynadığım o ilk oyunda baya kötü. Kötü deyince yani güçlü anlamda. Frosty. Donduruyor. Level on ikide. Tam level on ikiye kadar geliriz biz. Sıkıntı yok ya. Açarız adamları. dört yüz on altı. Ooo, en dört yüz on altı. Skunk. Pink Express. Bir de burunlarına mandal takmışlar adamlar ya. Evet, yine bir şey var. Bak. Keşke oyuncu da etrafına kokuyor açsa. Kendi lehimize çevirebilsek keşke kokarcaları. Ben böyle mekanikleri abi seviyorum ya oyunda. Yani güzel detaylar, güzel yani. Oyuncunun sevesine gidecek detaylar bunlar. Bir şey diyeceğim, şuraya sıksam gidiyor mu? Hayır. Oo süper. Atar bolta. De. Sadece bunlar mı? Aa! Uzak menziliymiş adamlar.
Ya şunları abi ya. Bu sefer harbi kötü gittik. Çok kötü gittik bu sefer. İkinci yıldızı kaybettim ya. Bu sefer harbi çok kötü. Neyse biz e, on ikiye geçeyim, tekrar bunu oynayacağım. Neyse biraz sakinleşeyim ya. Tamam haydi bakayım. Ne? Beleş mi? Aa vallahi beleş. İyi güzel lan, normalde bunları paralı yaparlar ha. Bakalım. Bak bunlar direkt ortadan da alıyor ha. Alalım şunu yani. Kalkan güzel. Kalkan verdi, iyi oldu. Şu. Ben de parayı seçiyorum abi ya. O kadar minicik şey de hiçbir işe yaramıyor. Neden osuruyorsun ya? Neden osuruyorsun? Demek ki kokarcalar bizim düşmanımız. Harbi çünkü yani. Çok kötü. Direkt şunlar meyve geldi. O zaman direkt abanayım şöyle abi. Kokarca. Kokarca. İyi güzel, sinek de gitti. Şuraya atalım. Bitti. Kazandık. İyi güzel. Harbi tam üçüncüde tutunduk böyle. yüzde doksan beşte böyle ucundan tutunduk sonra. Biraz fazla şey oldu ya. Bekliyoruz. Oynarken eğlendim, evet beş yıldız. Aa öyle yapınca şey mi var? Adam adam. Tamam. Oyun içerisinde değerlendiririz. Değer, değerlendiririz. üç yüze basalım. Bunda mı aynı şey var?
Battle Pass. Bu oyuna da parayı oyuncu satın almayı getirmişler. Zaten vardı da ilk oyunda yani bunda da var şu anda aslında da başka olaylarda şey ama yani. Bunlar da mı ileride? Ben dondurucu yargı vardı merak ettim ya. Beleş varsa getirsinler abi bunları ya. Beleş yoksa yani boş versinler. Eventlar. Bu ne? Bu ne? Günlük ödüller. Çarklar falan bunlar var. İyi güzel. Ailemiz ve evet. Bakalım fare sanırım bunlar. Fare mi? Sıçan mı ne? Ben neden bunu aldım lan? Bunlar abi yani. İlk oyunda en sevmediğim, en böyle gıcık olduğum karakteri vardı bu fare. Önceki oyunda bunu biberlerle sağlıyorduk bu hızlandırmayı. İyi güzel lan, son anda vurmadı yani. Multi aldık, iyi güzel. Tamam, bomba atalım. Ta indirdim, iyi güzel. Molotov yavaş hasar veriyor ama yani bence daha iyi ya şey bomba. Keşke swap yapabilsek. Şu sinekleri de indirelim. İki tur böyle pat pat pat. Tak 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 tak. Allah vurdu. Allah'tan karavana vuruyor adam. Ya da vuruyor da biz fark etmiyoruz. O kadar az vuruyor ki ya da. Az vuruyorsa o arada sıkıntı yok, adamları en son indiririz biz. Yani karavana vurabilme şansı varsa. Bekle bakayım bir salacağım. Aa, vur yavaş! Vur yavaş! Vur yavaş! Vur yavaş! Hayır! O ne abi ya? Karavana vurma ağırmış harbiden.
Ama harbi yani. <laughs> Hiç sevmezdim ya. Evet haydi bakalım. Bu bölümde geçelim arkadaşlar. Sonraki videoya e, şeyle başlarız. Diğeriyle. Ama bir dakika. Kukarca, kukarca git. Kukarca. Şuraya bir bomba. İyi güzel. Üçlü kill aldık. Şunu alalım. İyi güzel. Bomba güzeldir. Babadır. İndirelim şunu da alalım. Şuraya bir tane bomba. Bir tane daha bomba. Dev bomba. Yapmam lazımdı ya. At abi direkt yani beleş kill alıyor. Arka taraftan şöyle bomba sallayalım birkaç tane de. İyi güzel, fareyi öldürelim önce. Sonrasında tabii ki kokarcalar, kokarcalar bence daha az vuruyor. Fare, fareler uzak menzilliler bizim önceliğimiz abi. Sonrasında kasklılar. Güzel, kazandık. Aldık bunu. Aynen. Aa, Kuzen Roy. Çok seviyorum ben bunu ya. Ne güzel evimin çatısında duruyor. Fosti. İyi güzel. Neyse, video da yarım saat olmuş yani. Arkadaşlar o zaman bu videomuz bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.